A -a, nereye gidiyorsun? Mahkemeye! Ne mahkemesine? İhsan abinin mahkemesine! Hani şu amcanın evini soyanın mı? Hı. Dur kız ben de geliyorum! Bayılırım mahkeme dinlemeye! Ha, sen de üzerindeki şu kokmuş elbiseyi çıkar da dün aldığımızı giy! Sanık İhsan Sağlamer, Olay gecesi şikayeti Kemal Orcan'ın evini soyarken polisler tarafından suçüstü yakalanmıştır. Sanığın açık ikrarı neticesi yukarıda belirtilen müsbet suçları işlediği subute erdiğinden sanığın Türk Ceza Kanunu'nun 492. maddesi uyarınca iki sene hapis cezası ile tecziyesine ayrıca bu yakalanışına kadar sabıkasız olarak bilinen İhsan Sağlamer'in şikayetler ve ihbarlar değerlendirilerek beş ayrı hırsızlık olayının da faili bulunduğu görgü tanıkları ve parmak izlerinin tespiti sonucu anlaşılmıştır. Böylece altı suçu işlediği sabit olduğundan aynı madde gereğince ayrı ayrı altı suçtan cezalandırılmasına, 12 sene ağır hapis cezası ile tecziyesine temiz yolu açık olmak üzere oy birliğiyle karar verildi. yapmamalıydım bunu, bırakmamalıydın beni. Ne oluyorsun be güvercin? Yakışır mı sana bunlar? Ama kanatları kırık güvercin. Tam tersi. Daha kuvvetlisin. Artık sana kimse bir kötülük yapamaz. Benim için kendini niçin mahvettin? Niçin? Kes be! Kimse kimse için kendini mahvetmez bu rezil dünyada. Hadi Nuran gidelim. Bırak şu hırsız herifi. Kim bu kadın? Annesiyim ben onun. Vay anam vay! İşte şimdi dedi kazığı güvercinim. Hakim on iki sene üç ay dediği zaman kılım bile kıpırdamamıştı. Ama şimdi kolumu kessen kanım akmaz. Bana bak oğlan katnem karı! Bu kıza gözün gibi bak! Bir yere bir şey olursa, bir tırnağım yakanladır? Namusuna bir çamur sıçrarsa, bataklık olur seni boğarım! Vay anam vay biz aslandan korkarken yılan çıktı karşımıza be. Korkma insan üzülme sen. Bana hiçbir şey yapamayacaklar. Hadi kız gidelim. Kafi <laughs> derecede rezil olduk etrafa. Hayır. Hayır Yürü diyorum. istemiyorum. Bırak. Yürü. <laughs> bırak beni. Bırak ne olursun. Yürü diyorum sana. Bırak. Yürü. Onunla ben de hapse girmek istiyorum. Ay, yürü kızım yürü. Hayrola Leyla hanım ne oldu? Bir şey yok. Nura sus ağlama yeter artık. Bizim deli kızım bugün gene babaları tutmuş. Kızınız mı? Kızınız mı bu küçük hanım? olmaz olsun. Hadi bırak ağlamayı da şu dolmuş durağına gidelim. Yürü. Ben de hapse gideceğim onunla. Yürü diyorum. <laughs> Buyurun sizi taksiyle götüreyim. Teşekkür ederiz delikanlı. Buyurun Nur Hanım. Hadi kızım. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ederim Nurhan Hanım. Şimdi ağlamayı bırakın da size nasıl yardım edebilirim onu söyleyeyim. Biraz evvel mahkemede çok sevdiğim bir insanı 12 yıl hapse mahkum ettiler. Hangi hapishaneye götüreceklerini öğrenebilir misiniz? Elbette öğrenirim. İsmi neydi? İhsan Sağlaner. Şey... Bir de nasıl ziyaret edebilirim onu? Onu da hallederiz, hiç merak etmeyin. <laughs> Sizi bıraktıktan sonra ben hemen mahkemeye dönerim. Çok teşekkür ederim. <laughs>